Sen adamın hayatını kurtardın. O sana neler yaptı görmüyor musun? Deniz böyle bir adamla yalnız görüşmeye gidilir mi?
Beni mi vuracak? Ha? Ne yapacak bu adam? Öldürecek mi beni Hande? Adam zaten yaptı yapacağını. Bir de katil mi olacak üstüne? Ya Zeliha niye boş yere acı çekiyor ya? Onun hiçbir suçu yok. Ben şimdi bunu bile bile evde eli kolu bağlı oturamam Hande. Ben gidip bu işi halledeceğim. Bak ben de artık çok sıkıldım.
Deniz lütfen gitme. Bak bu çok riskli.
Deniz. Hande. Deniz nereye gidiyor?
Berat Altındağ ile görüşmeye.
Ne? Nerede buluşacaklarını biliyor musun?
Ne fark eder ki Zeliha Hanım? Yine üzülen zavallı Deniz Bey olacak.
Hande, biliyorsan lütfen söyler misin?